Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Heye kardeş gel gidek. Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Heye kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek.
Merhabalar, nefis bir Adana kebap yapacağım şimdi. Yani yapmaya çalışacağım, ilk defa deneyeceğim. Umarım çok güzel olur. Kasaptan şöyle kıyma aldım. Kebaplık kıyma. Hatta kasap sağ olsun iyice böyle yoğurdu şeyle, biberle birlikte bunu. Şimdi ben de içerisine suyundan iyice arındırdığım, ince ince doğradığım kapya biberlerimi de koydum içine. Şimdi güzelce yoğuracağım. Kıyma olarak da zaten kasabınıza Adana derseniz ona göre ayarlıyor. Sanırım dana döşü ve kuzu döşü karıştırmış. Azıcık da yağ karıştırmış içine. Şimdi güzelce yoğuracağım. Ben şimdi sadece biberlerim karışsın diye yoğuruyorum. Çünkü önceden kasap güzelce yoğurdu. Ama siz hiç yoğurtmadan aldıysanız kıymanızı büyükçe bir kabın içerisinde bir on dakika kadar iyice birbirine yapışana kadar yoğurun. İçine kapya biberi de koyduktan sonra bir yedi dakika kadar güzelce karıştırıp yoğurdum. Şimdi kapağını kapatacağım, dinlenmeye bırakacağım. Bir on dakika sizin için dinlenmesi yeterli. Ama ben piknik alanına gidip ocağımı yakana kadar dinlenecek bir yarım saat kadar. Kuru olan kebap şişlerime etimi böyle patates büyüklüğünde alıp yayıyorum. Ben de ilk defa yaptığım için tabii çok profesyonel bir şey değil ama hiç kesinlikle et düşmedi. Pişirdikten sonra da afiyetle yiyoruz. Gerçekten ilk defa denememe rağmen lezzeti o kadar harika oldu ki hayatımda yediğim en lezzetli Adana'ydı diyebilirim. Kasabımızın da ellerine sağlık. Güzel bir piknik oldu. Siz de mutlaka deneyin. Deneyen herkese afiyet olsun. Bu arada burası da Tarsus Barajı.